Sadıklar Planı Tebliğleri. Soru: Alfabetik bir sıradan bahsetmiştiniz. Bu alfabetik sıra ne konudadır acaba? Plan. Her olay belli grupların damgasını taşır veya geliş yönüne göre temel bir tesirin damgasını taşır. Bunlar her ne kadar birbiriyle kesişirse de görüntü genel temel tesirin izlerini size verebilir. Buradan da şu anlaşılıyor ki her tesir bir tür kod sistemidir, bir tür alfabedir. Sözlerimizi şu anlamda tamamlayınız ki, bir olay gözlemlendiği vakit onun kimliğini ve size anlatmak istediğini anlayabilmek için adeta onun harflerini bilmeniz gerekir. Sizin elinizdeki bir veya iki türlü alfabe varsa siz ancak bir veya iki türlü olaylarla ilgilenebilir, diğerleriyle ilgilenemezsiniz. İşte insanlar bazen bir, bazen yarım, bazen de iki alfabeli olabiliyorlar. Onun için her olay herkesi ilgilendirmez. Her tezahür herkesi ilgilendirmez. Bunu aynı zamanda bir şuur zenginliği ve yaygınlığı tarzında da ifade edebilirsiniz. Yapılacak işlerden biri cemiyet olarak diğer kimselere bir alfabe sunabilmektir. Yeni bir alfabe. İsterseniz buna camları başka olan bir gözlük deyiniz. Eğer o alfabeyi öğrenip de olaylarla konuşmaya başlamazsa sizin her türlü çabanız yetersizdir. Çünkü insanlık ikili denge unsuru içinde daima kendi emeğinin karşılığı olarak doğruyu ve eğriyi karşılaştırmak zorundadır. Bunu kendisi yapacaktır. Ruhsal planlarınız sizlere yardımda bulunurken işte buna benzer şekilde çalışmaktadır. Yani size bir gözlük veya başka bir alfabeyi benimsetmeye, kabul ettirmeye çalışmaktadır. İnsanın yapacağı en mükemmel iş türlü alfabeye sahip olmak, dolayısıyla her an tezahür eden hakikatlerin maddi yönlerinden uyarılar alarak yalın hareketleri görebilmek mümkün olacaktır. Bu kadar. Soru: Maddi tesirlerle %95 alaka kuran bağlı şuurun %5'lik bir şuur oluşu bugünkü yeryüzü insanı için geçerli olan ortam bakımından bir sınır mıdır? Ve bunun bu ortamdaki en alt ve en üst sınırları nelerdir? Plan. Önce buradaki sayılar sadece bir açıklama kolaylığı için kullanılmıştır. En basit olarak hiçbir psişik hadise matematik ifadeler içinde bulunamaz. Bu bir. 2. Her varlık kesinlikle kendisine ayrılmış olan %5'lik sahayı tam olarak kullanamamaktadır. Yani gözlem, muhakeme ve karar gibi %5'lik gerçek bir akli düzeni yerine getirememektedir.
Aldığı sezgileri değerlendirememekte, en basitinden rüyalarını büyük bir gaflet içinde heba etmektedir. Bu hale göre %5'lik sayı hemen hemen %2'ye inmiş olur. Bazen de insan belirli tesir devreleri içinde sivrilen bir uzmanlaşmaya kadar gidebilir. Bu sivrilik onun her zaman asıl amacı üzerinde de bulunmayabilir. Bu bakımdan celsede kesinti oldu. Plan tarafından kaydın son kısmının medyuma dinletilmesi söylendi, dinletildi. Bu bakımdan insanların her zaman genel bir tekamüle hizmet edecek derecede birbirlerine ulaşan faaliyetleri olmamaktadır. Şimdi bu son söylediğim konudan ne anlaşıldığını bana birisi nakletsin. Soru. İzin verirseniz ben söyleyeyim. Plan. Evet. Soru. Şimdi din günleriyle bir arada olarak bazı tesirler yeryüzünde meydana getirilmek istendiği zaman bazı tesir odaklarının meydana getirilişinde herhalde bir takım şuurların birbirlerini anlar hale gelmek üzere sivrilmeleri gerekmektedir. Ben bu söylediklerinizi bu çerçeve dahilinde değerlendiriyorum. Plan. Evet, bu önemli bir konudur. Başka? Pekala, soruyu soran arkadaş tatmin olmuş mudur? Soru. Evet efendim. Plan. Başka? Nokta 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 bey, bu arkadaşlarla bu celselerin genel gidişi hakkında, adabı hakkında, usulü hakkında konuşunuz. Soru. Celseden sonra mı efendim? Plan. Evet.